Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır el açması börek yapıyoruz. Tek tek yufka açmıyoruz. 4 beze ile kat kat çıtır çıtır bir börek yapıyoruz. Yapımı çok kolay, yufka açamıyorum diyorsanız bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. Kat kat oluyor ve çok lezzetli oluyor. Hadi yapmaya başlayalım böreğimizi. Hamuru için bir yumurta, bir yumurtanın beyazı, sarısını böreğimizin üzerine süreceğiz. 1 su bardağı su, yarım çay bardağı su ve yarım çay bardağı sıvı yağ. 5-6 bardak da un kullandım. Un miktarı tabii ki değişiklik gösterebilir ama çok bir fark olmaz. Yumuşak bir hamur olacak. Dikkatli dökelim unumuzu. Önce kaşıkla karıştırıyorum şöyle bir. Sonra tezgahımı aldım. Pürüzsüz bir hamur olana kadar yoğuruyorum. Şöyle bir 5-6 dakika. Yeteri kadar yoğurdum hamurumu. Şimdi 4 bezeye ayıracağım. Eşit boyutlarda 4 bezeye ayırıyorum. Ayırdığımız bezeleri bir 20 dakika dinlendiriyoruz. Daha fazla da olabilir. Hamurumuzu 15-20 dakika dinlendirelim. Üzerini de kapatalım, kurumasın. Hamurlarımız dinlendi. Şimdi açıyoruz. Ben oklava kullandım. Merdane ile de açabilirsiniz. Şekli hiç önemli değil. İnceltebildiğiniz kadar inceltin. Dediğim gibi merdane kullanabilirsiniz. Düzgün açmak zorunda değilsiniz. İnceltin yeterli. Yeterince büyüttüm bezemi. Bir kenara alıyorum. Sonra ikincisini açıyorum.
Hamur gerçekten çok yumuşak, açımı çok kolay oluyor dinlenince. Hiç korkmayın açamam diye. Bu kısımları birazcık hızlandırdım. Yine aynı boyutta açmaya çalışacağım. İlk bezemle açtım ve oda ısısındaki tereyağını üzerine sürüyorum ince bir katman halinde. Margarin de kullanabilirsiniz bu arada. Ben tereyağı tercih ettim. 200 gram kadar tereyağı kullanıyorum böreğim için. Birer kaşık olarak düşünebilirsiniz her bir beze için. Her yere sürdüm yağımı. İkinci bezemi üzerine seriyorum. Açık kalan yerleri şöyle birleştirip eşitliyorum bezelerimin boyutunu. Yine aynı şekilde yağ süreceğim ikinci bezeme de. Buraları hızlandırmadım çünkü bu aşamalar önemli olduğu için. Bir kanadını katladım ortaya, birleştireceğim. Diğer kanadını da katlıyorum. Dikdörtgen haline getireceğim. O yüzden birazcık sündürdüm uç kısımlarını. Katlanan yerlere yağ sürmüyorum. İç kısım yağlı olduğu için. Yine üzerine yağ sürüyorum. Her yere gelecek şekilde sürdüm. Yine ortaya katladım. Diğer kanadı da katlayıp tepsime koyuyorum. Üçüncü ve dördüncü yufkamı da yine açtım. Yağlama işlemini yaptım. İkinci yufkamı da seriyorum. Yine yağlayacağım yufkamı. Ve katlama işlemini yapıyorum. İlk kanadını böyle ortada birleştiriyorum. Kenarları sündürün. Aynı boyutta olsun.
Yine yağımı sürüp ortada katlayacağım. Derin dondurucuda dinlendireceğiz. Bunu da yaptıktan sonra tepsime yerleştireceğim. Streç filmle ağzını sıkıca kapatın. Yarım saatle 1 saat arası derin dondurucuda dinlendirin hamurlarınızı. O sırada iç harcımızı da hazırlayalım. Ben kıymalı yaptım. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. 400-500 gram arası bir kıymam vardı. Onu önce bir kavuruyorum tavamda. Birazcık zeytinyağı döküyorum, 2-3 kaşık kadar. 2 tane de soğan doğradım küp küp. Orta boy, çok büyük olmayan. Soğanlarım ölünceye kadar pişiriyorum. Tuz, kimyon, karabiber ve kırmızı biber kullandım. Baharat çeşidini artırabilirsiniz, miktarını artırabilirsiniz. Kıymamı da kavurduktan sonra soğumaya bırakıyorum. Evet, benim hamurlarım 1 saat bekledi. Şimdi ilkini açacağım. İlk başta birazcık sert olabilir. Korkmayın. Yumuşuyor merdane ile. Bu kısımda merdane kullanıyoruz. Şöyle üzerine bastırıp büyütüyorum hamurumu. Dikdörtgen olacak şekilde böyle kabarcıklar oluşuyor zaten. Kat kat olacağı anlaşılıyor. Her yere eşit olacak şekilde açmaya çalışıyorum hamurumu. Yeterince açtım hamurumu. Bir bıçak yardımıyla 4 eşit parçaya ayıracağım. Ben kol böreği şeklinde yaptım ama siz bohça börek, üçgen börek yapabilirsiniz bu hamurla yine. İçine kıymalı harcımdan koyuyorum.
Şimdi kıvırma işlemine geçtim. Bu şekilde tepsinin boyutu kadar da elimle sündürüyorum birazcık. Bu kadar yeterli. Yine aynı şekilde diğer parçaları da kıvırıyorum. Çok kolay gördüğünüz gibi. Bir anda bir tepsi kol böreği oluyor. Her bir parçayı bu şekilde kıvırdım. Bu kısımları yine hızlandırdım sıkılmayın diye. Tepsime yerleştirdim. İkinci hamurumu da yine aynı şekilde yapıp gördüğünüz gibi daha pişmeden kat kat olduğu belli oluyor. Üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürüyoruz. Fırınımızda bu arada 180 derecede fanlı ayarda çalıştırdım ısınması için. Üzerine bir bıçak yardımıyla çizikler attım. Susam serpiyorum. Böreklerimizi fırına yerleştirdim. 40-45 dakika kadar bir pişme süresi oldu. Nar gibi çıtır çıtır böreklerimiz çıktı. Çok lezzetli oluyor. Yaptığınızda pişman olmayacağınız tariflerden. Yaptığınızda da sürekli ev halkı tarafından istenecektir. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Denerseniz de yorumlarda görmek isterim. Şimdilik hoşça kalın.